Merhaba arkadaşlar, ben Talha ve bugün sizlerle birlikte Zula oynuyoruz. Evet, ama başlamasını bekliyoruz şu an. Niyeyse. Bu arada niye başlamıyor? Adam özelleştirdi ya. Ben hiç onu bekleyemeyeceğim şimdi.
Arkadaşlar ne oynuyor?
Sessiz sessiz bir şeyler söyleme oradan.
Arkadaşın
Evet, gecenin biri. Az önce 12'siydi.
He, tamam. Nereden bileceğim kim bilir. Elinde telefonla kayıt edersen bilerdim tabii.
Yo. F5. Maç başlamış bile.
Boş boş olmamış oluyor.
Heh. Niye ses yok? Ben sesi tamamen kapattım değil mi ya?
Evet.
Maalesef arkadaşlar ses yok. Bilgisayardan sesi kıstım. Şimdi Zula'dan çıkıp sesi açamam. O yüzden sadece benim sesimi duyun.
Ben açabilirim.
Yok yok, Zula'dan çıkıp bilgisayardan sesi açmam gerekiyor. Ay, elim gözüktü. Kameranın önüne el getirdim. Arkadaşlar eğer tamam. Eğer 50 aboneye ulaşırsak yüzümü göstereceğim. Oğlum Scout aldıysak ya bilerek almadım da. Önceden aldığım kalmış. O zaman burada oynayacağız en iyisi. Buradan adamları vuracağız. Dur. Hayır, oyun donma. Çok güzel bir fırsat vardı ya. Hayır ya. Aha, öldürdüm bile. Dur dur. Tüm konsantrasyonumu bozdun. Gidin be.
Olur.
Abi ateş ediyor buradan ya. Yerimizi anladı. Dur. Diğerinden. Heh. Aa, herkes dondu. Benim ping değerim yine çok yüksek galiba. Anam. Ne oluyor?
Her şey
Herkes her şey çok hızlı oluyor arkadaşlar. Anam. Az önce galiba oyunum dondu. Az önce yaptıklarım şimdi hızlandırılmış geliyor.
Dur. Ben yine dondum galiba. Anam anam anam. Bakayım. Donmamışım. Hemen şunu alalım o zaman. Alamadım. Döverim seni. Abi adam gelmiş, ben de... Aha yine donma oldu. Aha sen öl. Evet yine donma oluyor. Ama ben onu öldürmedim. Saymamış bir de ya. Donma ya. Tam video çekeceğim zamanda donuyor. Bu arada arkadaşlar zamanım az kaldı. Benim bir 10 dakika gibi bir sürem var video çekerken. 10 dakikayı geçemiyorum. Öyle bir şey var niyeyse. Aha ben yine dondum. Video çekerken 10 dakikayı geçemiyorum. 4 dakika oldu bile. Yani part 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 falan çekmem gerekiyor. Kısıtlamalı. Ya ben yine dondum zaten. Kesin bunun part 2'si, 3'ü, 5'i, 7'si, 10'u gelecek. Bu arada arkadaşlar yanımda da kardeşim oyun oynuyor. Araba oyunu. Ama güzel.
Oynuyordum.
Adı neydi? Sizin de oynamanızı tavsiye ederim.
Ama iki kötü. Üç yükleyin.
Yine dondular. Donmayın da donmayın ya. Böyle donunca eğlenceniz kalmıyor. Neydi adı? Demolition Derby 3.
Üç. Üçüydü.
Evet, ikisi kötü.
İki yüklerden zaten çilerdim.
2 var Muhammed'de. Güzel değil yani grafikleri falan.
Biz yanlışlıkla yükledik.
Anam anam.
Mi?
Yanlışlıkla değil. Muhammed'in yeri yetmiyor telefondaki. Doldurmuş telefonunu. Bir oyunda, bir oyunda.
Yok.
Abi biz doğamıyoruz. Çünkü bizde ping var galiba. İnternetimden dolayı mıdır nedir? Bak. Adamlar donuyor, ben donuyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Evet. O zaman yerleri bıçaklamanın vakti geldi. İstemiyorum ya. Bak bak bak. Yine. Ben şunu arkalarım. Değil mi? Dur. Öl artık yo. Ölün artık ya. Vuruyorum ölmüyorlar ya. Kaybettik zaten. Abi benim sesi açmam lazım. Neyse part 2'de sesi açarım. Unuttum, sesi kısmıştım.
Ben sesi açıp geliyorum arkadaşlar. Bu bölüm de burada bitsin. Ben sesi alıp açıp geleyim. Gerçi part 2'de geleceğim. Ya bir sonraki videoya geleyim bari. Hadi görüşürüz.